İstanbul'da bir aile, bir hanımefendi bebek beklemektedir. Dünyada ise çok zor günler yaşanmakta. İkinci Dünya Savaşı olanca hızıyla sürmektedir. Bebek dünyaya gelir ve ona günün anlamına uysun diye Savaş adını verir. Ardından aradan zaman geçer. Aynı anne yine bebek beklemektedir. Savaş da tüm hızıyla sürmektedir. Tüm dünya bıkmıştır bu kara günlerden. Sene 1943'tür ve Ocak ayının ikisinde bebek dünyaya gelir. Savaşa bir oğlan kardeş gelir ve aile der ki, bıktık artık bu savaştan, artık dünyaya barış gelsin. Ve o çocuğun adı Barış olur. Türkiye'de ismi Barış olan ilk bebektir o.